Menümüzde yengeç var. Yengeç kebabı yiyeceğiz. Daha canlı. Biraz sonra közde yengecimiz. Protein. İşte bakalım. Ne örüyorsun kız? Şurası ağzı. Şunlar gözleri. Şurada iki tane ayağı vardı. Kırıldı. Ududu, ududu. Nereye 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 gidiyorsun? Nereye? Gel ben gel. Ateşe gitme. Yanarsın. Evet. Lan! Dursana lan, elimi kesti lan. Oğlum. Akıllı ol oğlum. Ana bak. Ya elimi tuttu lan. Bak hele.
He?
Elimi kilitledi bak bak bak. Çıkaramıyor. <laughs> Şurasını batırdı.
İyi şey yok. Salıyormuş. Yoksa bir ha.
<laughs> Bunu götürüp Alparslan'ın yanına. <laughs> Alparslan'ı kucağına bırakayım mı bunu abi?
Bir daha uyumaz.
Aman şeker olan, yandım bekar olan, anasın. Gölgesine bak hele.
Yengeç erkek.
Erkek mi?
Hmm, yumurtası yok onun.
Nereden biliyorsun lan erkek olduğunu?
Arka taraftan belli abi.
Arka taraftan belli diyor. Oğlum arka taraftan, o neresinden belli lan, arkasında ne var bunun?
Abi şuraya görüyor musun? Yumurta kısım yok abi burada. Bak böyle kızlarda yumurtalı kısım olur.
Tamam, Alparslan'ın yanına koy, erkek erkeğe takılsınlar.
Çalışır ya.
Nerede o?
Ortada.
Ne garip de yatıyor. Masum. <laughs> Uyandı. Kolay gelsin. Yengeç lazım mı? Yanına koyacaktık da. Hadi Allah'ın sevdiği kuluymuşsun, uyandır.
Erken uyandı ya.
Yiyecek misin sen bunu?
He.
Oğlum bunun öylesi yok ki sen bunu yiyeceksin.
Bunu nasıl öldüreceğiz ben bunu? Duyamam ya.
Gideyim de biraz suya batırayım bari. Bacaklara bak, bacaklara. Biraz seni yıkayak bari. Huhu. Huhu. Lan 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 lan.
Bak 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 bak, elime geçirdi tırnaklarını bak.
Şimdi yemem ya. Çok erken. Sinirlendim de.
Neyse bunu buraya bırakırız. Oltaya giderik.
Evet, oltaydı. Belki vurur vurur.
Evet. Sen kebap olacakmışsın yani. Ağzı köpürüyor lan bunun. Lan tükürüp mükürme ha. Şuralarına bak. Pokemon ya. Neydi onu? Kigler. Baba baba baba. Tokat saldırısı. Diş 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 diş. <laughs> Alparslan sen koyununa katacaksın bunu ya böyle.
Sabah karşı. Öde kopar. Kalpten gider abi.
Uçacak herhalde bu.
Bunlar bir var.